Biliyoruz ki plastikler doğada kaybolmadığı için biz de bunları topluyoruz ve doğaya ve canlılara yardımda bulunmuş oluyoruz. Bulunuyoruz. Bu kapaklar sayesinde biz engelli arkadaşlarımızı, kardeşlerimize, teyzelerimize sandalye almış olduk. Her yerlerde bulduğumuz kapakları veya da çöpte bulduğumuz kapakları üşenmeden alıp bir tane kutu oluşturup içine atmamızı tavsiye ederim.
Bir alan olacak. 24 saat
Ya da sınıflarda topladığımız kapakları başka okullarda da topluyoruz. Topladıkları kapakları örnek olduk bizim okulda topladığımız kapakları. Başka? Kapakları topladığımız gibi de engellilere tekerlekli sandalye aldık. Gazetelerde reklam olarak çıktık. Baştan başlayalım. Plastikler doğada kaybolmadığı için doğa ve canlılara zarar vermiş olur. Bu yüzden de biz bir kutu oluşturup kapak topluyoruz. Bu kapaklar sayesinde doğada canlıların daha çok çoğalıyor ve doğada şey oluyor. Bu kapakları toplayarak engelli arkadaşlarımıza şeylerimizi
O kapakları ben toplayıp okulumuza veriyorum. Kızım bu sene 1'e başladı.
Çok iyi bir şey yapıyorsunuz.
Heh, yapıyorum tabii. Hem de her kapağı.
Engellilerimize yardımcı oluyorsunuz.
Evet, evet. Sadece mavi kapak değil. Bütün kapakları topluyorum ben.
Boşuna gitmekten. Biz yaptık.
Hangi okul? Petkim mi?
Hayır. İgsaş İlköğretim Ortaokulu. Topladık. Başka okullar da örnek aldı bizden veya yaptılar.
Aferin size.
Gazetelerde haber olarak çıktık. Engelli arkadaşlarımıza, teyzelerimize filan kapaklar sayesinde tekerlekli sandalye aldık. Onların kapaklar sayesinde onların hayatını da güzelleştirmiş olduk.
Çok güzel.